Sen de hoş geldin Antakya'ya. Umarım seversin burayı. Kim o?
Benim. Ferit'in annesi Azade.
Aa, bir dakika ya. Sizin ne işiniz var burada?
Sen hiç rahatsız olma.
Ben anlamadım, nasıl işime bakayım şu an?
İşine bak.
Müsait değilim gördüğünüz gibi. Kapıya çıkabilir misiniz? Ben şimdi geleyim yanınıza.
Bizde adettir. Düğünden önce gelinle mutlaka hamama gidilir. E sayenizde bana düğünden sonra fırsat oldu. Gel bakalım seni yıkayalım da adet yerini bulsun.
Ya ben gerçekten utanırım.
Şşt, utanmak yok. Haya güzeldir. Burada insana hayasını, örfü adeti hatırlatır.
Ama ben alışkın değilim böyle şeylere.
Alışacaksın. Eski alışkanlıklarını bırakıp yeni alışkanlıklar kazanacaksın. Madem bir gecede evlenmeye karar verdin, hesabını kitabını iyi yapmışsındır değil mi? Hı? Yaptın mı? Tabii daha öncesi varsa bilmem. Ee, herhalde vardır. Ver bakalım kolunu.
Ferit'le biz üniversitede tanıştık.
Ben niye senin adını hiç duymadım? O zaman sen de avukatsın yani.
Ben hukuk okumadım.
O zaman nasıl aynı okul oluyor?
Kampüslerimiz çok yakındı.
Yıkanmak iyidir. İnsanı kirlerden arındırır. Seninle konuşacak çok şeyimiz var Ayşe. Sıhhatler olsun.
Kalp Yarası A T V'de.